Merhaba sevgili balıklar. Sizden daha yaşlı olan, saygı duyduğunuz kişilerin sorunlarla ilgili olarak yönlendirmelerinden faydalanabileceğiniz bir gündesiniz. Öğütlere kulaklarınızı tıkamayın. Söylenenlerin işinize çok yarayacağını göreceksiniz. Bugün on bir Aralık iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay, yaşam enerjimizi ve coşkumuzu yükseltebilir. Sevdiğimiz kişilerle yapacağımız toplantı ve organizasyonlar, sosyal etkinlikler, eğlence ve keyifler ön planda olabilir. Aşk ve romantizmle ilgili beklentilerimiz artabilir. Aslan Burcu'ndaki Ay, Yay burcundaki Güneş ve Merkür'le üçgen açı yapacak. Akşam ve gece saatlerinde iyimser duygularımız yoğunlaşabilir. Sevdiğimiz kişilere karşı cömert davranışlarda bulunabiliriz. Zevk ve eğlence için harcamalarımız artabilir. Abartılı davranışlarımızı dengelemeliyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz